Merhabalar. Bugün hep beraber peynir dolgulu külahlar hazırlayacağız. Tuzlu kurabiye aslında. Bir yumurtanın beyazını kabımıza alacağız. Sarısını üzerine sürmek üzere ayıracağız. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir tatlı e, çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, iki yemek kaşığı sirke ve iki yemek kaşığı tereyağı veya margarin kullanacağız. Tüm harcımızı güzelce karıştırdıktan sonra sıvı malzemeyi üzerine üç su bardağı un ekleyeceğiz ve yoğurmaya başlayacağız. Hamurumuz ele yapışmayan fakat e, yumuşak bir hamur olacak. Kulak memesi diyebiliriz. Çok sert olmayacak. O yüzden onu lütfen dikkatle ekleyin. E, sonradan yarım bardak daha ekledim ben. Üç buçuk bardak yani. Üç buçuk büyük çay bardağı diyebilirim. Su bardağı değil, çay bardağı, büyük boy. Hani şu kulplu olanlardan. Hamurumuzu güzelce özleştiriyoruz ve buzdolabına kaldırıp biraz dinlendiriyoruz. Diğer tarafta iki yüz gram kadar beyaz peynirimize iki yemek kaşığı süzme yoğurt ve bir tutam isterseniz dereotu kuru veya taze ya da sadece maydanoz kuru veya taze ekleyebilirsiniz. Ben bir miktarda e, kaşar rendesi ekledim. Siz isterseniz komple beyaz peynirli yapabilirsiniz ya da yüz gram beyaz peynir, yüz gram kaşar rendesi karıştırarak yapabilirsiniz. Harcımız da hazır. Yoğurtla beraber güzelce karıştırıp hazırlıyoruz. Buzdolabından çıkarttığımız hamurumuzu ikiye bölerek açıyoruz. Yarım santimetre diyebilirim kalınlığında ya da daha az. Açıp herhangi bir kalıpla veya su bardağıyla kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yarılarına çizikler atıyoruz ortadan itibaren. Daha sonra hazırladığımız peynirli harcımızı üzerlerine kaşık yardımıyla sürüyoruz.
Ve bir ucundan başlayıp gördüğünüz gibi sarıyoruz. İsterseniz dik koyabilirsiniz, İsterseniz yatık koyabilirsiniz. Siz nasıl arzu ederseniz hazırlıyoruz. Bu hamurlarımızdan çıkan aralardaki parçaları toparlayıp tekrar elimizde yoğurup güzelce birleştirip bir beze yapıyoruz. Çıkan hamurları tabii ki atmıyoruz. Bu şekilde tekrar beze yapıp açıyoruz onu da. İç harcımızdan koyup bunları da rulo yapıp hamurumuzu komple bu şekilde bitiriyoruz ve bir tepsiye diziyoruz. Ve üzerlerine bir tatlı kaşığı pekmez koydum yumurta sarısının içerisine karıştırıp külahlarımızın üzerine sürüyoruz bunları. Susam serpiyoruz. İsterseniz bir çatal yardımıyla üzerine çizikler atabilirsiniz. Nefis bir tuzlu kurabiye oluyor kendileri. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın. Mutfağınızdan bereket eksik olmasın.